Biz de TAMEV olarak, dişi kuşlar olarak yuvayı yapmaya çalışıyoruz. Her ailenin yuvasına destek olmak istiyoruz ama bu sadece maddi bir şeyler vermekle olmuyor.
Mutlaka.
Dediğim gibi eğitimler yaparak, zaman zaman bu tip etkinliklerle bilgilendirerek, farkındalık yaparak, bilinçlendirerek daha çok faydalı oluruz diye düşünüyorum topluma.
Hı hı.
Hani ne derler? Balık vermeyelim, balık tutmayı öğretelim.
Mutlaka efendim. Efendim bu arada beni de TAMEV gönüllüleri arasına aldığınız için size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Gurur duydum, onur duydum. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir günde bir kere sizler gibi insanların bizim yanımızda olması bize güç veriyor.
Hı hı.
Daha çok kitlelere sesimizi duyurmak istiyoruz. Daha çok kişiyi aramıza katmak istiyoruz. Herkesi TAMEV gönüllüsü olmaya davet ediyorum. Ne diyeyim?
Efendim çok sağ olun. Bu arada bir şey daha sorayım. Önümüzdeki günlerde hangi etkinlikler var?
Hemen pazartesi günü 19 Mayıs.
Hı hı.
19 Mayıs'ta burslu öğrencilerimizle beraberiz.
Hı hı.
19 Mayıs'ı kutlayacağız. Ondan sonra 29 Mayıs'ta da James Bond defilemiz var.
Hı hı.
Özel bir parti.
Hı.
Yine Kızlar Okusun için çok ünlüler ve çok değerli iş adamları, iş kadınları podyumda olacaklar.
Röportaj yaparız orada da.
İnşallah. <laughs> Evet, çok teşekkür ederim.
Tamam efendim, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Çok mersi.
Efendim TAMEV Derneği'nin Güçlü Anneler Sınır Tanımaz etkinliğinde ünlü sanatçı Açelya Akkoyun hanımefendi ile birlikteyiz. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun.